Özel bir uyku deneyimi yaşamak isteyenler için Bambi Yatak'tan Latex Master. Özel el işçiliğiyle üretilen Latex Master sizlere konforu ve lüksü bir arada sunuyor. Her katmanı usta eller tarafından özenle oluşturulmuş bir uyku keyfine hazır mısınız? Ustalarımız önce yatağın dayanıklı bir yapıya sahip olması için paket yay sistemiyle sağlam bir çerçeve oluşturur. Yatak çerçevesini belirlenen katmanlarla desteklemek sağlamlığı artırır. Daha sonra yatağımızın da ismini aldığı lateks katmanına geçilir. Lateks, kauçuk ağacının sütünden üretilen hem hafif hem de dayanıklı bir malzemedir. Lateks, delikli ve elastik yapısı sayesinde hava sirkülasyonunu sağlarken, aynı zamanda omurga şeklini koruyarak sizlere sağlıklı ve konforlu bir uyku sunar. Lateksin üzerine serilen ve yüzde yüz pamuktan oluşan katman, vücut ısımızı dengelememize yardımcı olur. Vücudumuzla buluşan son yüzey ise doğal liflerden özel olarak üretilmiş yüksek kaliteli viskon kumaştır. Ustalarımız bu kumaşa el işçiliğiyle yumuşak bir tuşe yüzeyi oluşturarak hem nefes alan bir yüzey hem de daha konforlu bir uyku zemini hazırlar. Usta ellerden yatak odanıza konforlu ve lüks bir yatak. Latex Master.